Giyerken Ehli Beyt'in gidiş ve tarzlarını hatırlatırlar. Gördünüz mü yolu? Ehli Beyt. Entariyi giydi mi Ehli Beyt'i görüyorum zannedersin. Riyakarlar gibi mavi desenli hırkalar giymez onlar. Bu zeki insanların prensipleri kendilerini gizleyip belli etmemektedir. İşte bu prensipler kendilerini gizlemek içindir. Belli etmemek içindir. Onlar settar, setredici olan Allah'ın sıfatıyla sıfatlanmışlardır. Bu mevhum çokluğu koyu vahdette gizlemek istedikleri içindir. Bu mevhum çokluğu, yani halkı, çokluk alemini koyu vahdette, siyah olan, yani siyahta göre, göremezsiniz ya bir şeyi. Siyahlıkta gizlemek içindir ki Allah'tan mağfiret talep et, et.